on beş erken girdim. on beş Nisan iki bin on iki Pazar sabahındayız değerli izleyenler. sekize on geçiyor saatlerimiz. Pazar günündeyiz. Güzel bir pazar günündeyiz. Dün İstanbul bayağı bir yağışlıydı. Maç bile ertelendi o derece artık stadın mı bozukluğundan ya da nedir bilmiyorum. Görüyorsunuz güzel kardeşlerimiz yürümeye başladılar işte. Sağ sol, sağ sol. Sabah yürüyüşündeler, sağlık yürüyüşündeler. Bize ulaşın lütfen. Haber yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz. altmış dokuz otuz üçe gönderiyorsunuz. Soru, görüş, öneri, dilek ne varsa hepsini yazıp. Ya da çalarsaati et fox nokta com nokta tr mail adresimiz ya da Twitter hesabımız Murat Güloğlu'dur. Facebook'tan da ulaşabilirsiniz. Murat Güloğlu T V. Buralardan bize ulaşın. Ulaşın, ulaşın, ulaşın. Ben haberlerimi okurken onlar da gelir. Daha sonra mesajlara bakarız. Efendim, yavrularını ihmal yüzünden kaybettiklerini düşünen acılı aileler siyasetçilerin peşinde. En önde anaokulunda can veren Efe Boz'un annesi vardı efendim. Adalet arayışlarını meclise taşıyan anne babaların gözyaşları yine sicim gibi aktı.